Bir eylem diyebiliriz bu noktada. Müsavat Dervişoğlu'na bu noktada çok yüklenilmişti çünkü.
Tabii ki. Tabii, yani o o o dönemde oluşturulan o, ııı, durumda, eee, dikkat çekiciydi.
Bu arada Altan Sancar, ilk görüntüler geldi, İlk fotoğraf geldi.
İlk fotoğraf.
Şu anda ekranda görüyor musun bilmiyorum. İzleyicilerimize hatırlatalım bir kez daha. İYİ Parti lideri, eski lideri Meral Akşener, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Beştepe'de görüşmeye başladı. Bu zirveden ilk kare şu anda ekranlarınıza yansıyor. Meral Akşener uzun bir süre sonra aslında bayrağı görevi devrettikten sonra, genel başkanlık görevini Müsavat Dervişoğlu'na devrettikten sonra uzun bir süre e, teması e, kesmişti. Hem kurmaylarıyla, eski çalışma arkadaşlarıyla e, hem de basınla. Şu, e, geçtiğimiz günlerde özel kalem müdürünün e, kayınpederi vefat ettiği için sonrasında da Özer Uçuran Çiller'in cenazesinde e, çıkmıştı kameraların karşısına.
Kayınpederi.
Şu anda da yeni imajıyla İYİ Parti lideri Meral Akşener'i Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Beştepe'de başladı, başlayan o görüşmeden ilk karesiyle görüyoruz. E, sürpriz zirve görüşmenin devam ettiği bilgisini paylaşalım. E, bir yandan da Altan Sancar, e, devam edersen sen de.
Ya, eee, tabii biz Meral Hanım'ı hep, eee, eski imajıyla hatırlıyoruz. Çok da eski olmayan aslında imajıyla hatırlıyoruz. Eee, de işte İYİ Parti Genel Başkanlığı boyunca, eee, yanlış hatırlamıyorsam Tansu Çiller'in eşinin cenaze töreninde ilk defa, eee, bu yeni imajıyla karşımıza çıkmış oldu, eee, o orada. Eee, bu arada hani o t- cenaze törenini hatırlatmakta da fayda var. O cenaze törenine katılanlar arasında hem Meral Hanım hem de, eee, Cumhurbaşkanı Erdoğan vardı. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan orada bir konuşma da yapmıştı. Eee, acaba, eee, diyorum bu görüşme, iii, orada mı kararlaştırıldı ayaküstü yoksa daha önce mi kararlaştırıldı? Eee, bunu da bilmiyoruz. İşte Türkiye siyasetinin ne yazık ki bir bir kötü yanı da bu. Yani hep siyaset kapalı kapılar ardında dönüyor. Biz o kulislerden bilgiler çıkarmaya çalışıyoruz. Eee, onu merak ediyorum. Eee, yani bu görüşme orada mı ka-
Şu an gelen fotoğraf da samimi sıcak bir fotoğraf bir önceki. E, fotoğraflar arka arkaya paylaşılıyor Altan Sancar. Gülümseyen iki liderin birbirine gülümsediği e, bir fotoğraf e, paylaşıldı. Yani soğuk bir havada olmadığını söylemek mümkün aslında.
Koltuk arıyor da gözlerim.
Görüşmenin soğuk bir havada geçmediğini söylemek şu fotoğraftan mümkün sanıyorum.
Evet.
Sen nasıl yorumladın?
Ya ben bir bir de bir yandan da gözlerim koltuk arıyor. Yani otururken acaba fotoğrafları gelir bir muhtemelen birazdan ama, eee, iki önemli ismin, eee, o- oturma düzeni nasıl külliyede onu da merak ediyorum.
Tabii onu da merak ediyoruz. Şimdi C H P lideri geldiğindeki gibi orada bir boş sandalye bırakılacak mı?
<chuckles>
Ayakta fotoğraf paylaşmayı tercih etmişler. Arkadaşlarımdan da rica edeyim. Eğer öyle bir fotoğraf gelirse tabii ki Sözcü Televizyon'da anında paylaşalım. O da önemli bir detay olacak. Çok konuşulmuştu.
E, tabii ki yani şimdi tabii ki AK Parti Genel Merkezi'nde ağırlamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan, e, Özgür Bey'i. E, orada üçüncü koltuk konusu çok tartışılmış, çok konuşulmuştu. Bir mesaj denmişti. Daha sonra aslında bu işten anlayan birçok isim şunu demişlerdi. Aslında bu bir devlet protokolüdür, e, diye durumu düzeltmişlerdi. Hatta o koltuk tartışması iki görüşmeye vesile olmuştu. E, muhtemelen e, bayram öncesinde bekliyoruz artık o görüşmenin de olmasını. E, şimdi burada yani özenle mi bu fotoğraflar verildi, başka fotoğraf gelecek mi ya da bir video gelecek mi merak ediyorum. O yüzden üçüncü koltuk meselesini, e, merak ediyorum. Bu da bir elbette ki mesaj olacak.
Peki bu fotoğraflara yorumun ne?
Verilmiş ise başka bir mesaj.
Özellikle ikinci fotoğraf tabii o birbirlerini gülümsedikleri fotoğraf üzerinden gidersek o fotoğrafta bir samimiyet görüyorum ben. Senin yorumun ne?
E tabii yani iki e, aslında siyaseten birbirlerinden yani birbirlerini tanıyan, ölçen, tartan, geçmişte de çok görüşmüş iki isimden bahsediyoruz. Ama işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde Meral Akşener'in uğradığı haksızlıkları da atlamamak gerekiyor. İşte evinin basılmasını veya işte bir itirafçı yüzünden FETÖ soruşturmasına maruz kalmasını, uğradığı bazı çirkin iftiraları, ailesinin karıştırılmasına dair.
Tabii. İl binasının kurşunlanması.
Tabii ki yani çok ağır bir sürece maruz kalmıştı Meral Hanım. Ee, ama tabii bunlar bir yana karşılıklı olarak birbirlerini sert sözlerle de eleştirmişlerdi, sert ifadelerle de eleştirmişlerdi.
Bu arada o fotoğraf da şu anda Altan Sancar, araya giriyorum bazen e, özür dileyerek.
Ee, bu da bir diğer tarafı. Evet.
O fotoğraf düzeni de şu anda ekranda. E, tabii ki böyle bir fotoğraf paylaşılır mı bilmiyoruz ama ilk fotoğraflar İYİ Parti eski Genel Başkanı Meral Akşener'le Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, ilk fotoğrafları bu şekilde. Ama o koltuk, boş koltuk krizi yaşanır mı bilmiyoruz. E, dediğimiz gibi bir hatırlatma amacıyla yan yana koyduk o
Tabii.